Ekonomik anlamda bir milli güvenlik sorunu yok mu? İspat edeceğim. Haydi. 30'lu karton yumurta biliyorsunuz her yerde. Efendim isim de vereceğiz. Allah'ın bildiğini kuldan sakınmayacağız. Artık bazı perdeleri aralama lazım sizin için, sizin hakkınız için. 11 Şubat Cuma günü. Daha geçen Cuma. İşte doldu Mehmet Dindar. A101'de 30'lu yumurta 38 lira 90 kuruş. Hemen yan tarafta BİM 38 lira 90 kuruş. Hemen yanında Şok 38 lira 90 kuruş. Hemen yanında Migros 38 lira 90 kuruş. Var mı etiket kardeşliği? Var. Ama bu canlı yayının sebebi hikmeti klasik etiket kardeşliği değil. Anlaşmışlar, tek fiyat gidiyorlar. Peki. Geldi, takvim döndü. 12 Şubat Cumartesi günü oldu mu? Oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklama yaptı mı? %8'den %1'e indi. Yumurta da bunun içerisinde. Doğru mu? Doğru. Ne beklersiniz? Etiketler değişecek. Yavaş yavaş indirimin ayak seslerini duyacağız. Ne gezer? Siz bindirim yaptınız. Yersek, yedirmeye çalıştınız bize. WhatsApp gruplarınız çalıştı. Gel. 12 Şubat Cumartesi Erdoğan %1'i açıkladı. A101'de ne enteresan, indirim olacağına bindirim var. 30'lu yumurta 45 lira 90 kuruş. BİM bir de el yazısıyla yazmışlar. Yetiştirememişler. Aralarında anlaşmışlar ya. Hemen bindirim yapacaklar. Ne indirimi? 45 lira 90 kuruş el yazısı. Şok 45.90. Migros 45.90. Hale bakın. %8'den %1'e inmiş KDV. Hemen bu duyulur duyulmaz fiyatı yukarıya çekiyorlar. 39 liradan 46 liraya. Sevsinler sizi. Şimdi bugün 14 Şubat'ta bugünün etiketleri ne diyor? Bak, kurnazlığa bak. Hemen indirime geçiyoruz.